Merhaba arkadaşlar, Anlatan Adamlar'ın bu bölümünde son zamanlarda çıkan süper otomobiller içinde bence en önemlilerinden bir tanesi olan Porsche'nin 911 GT3 modeline yakından bakacağız. Ne özellikler var, neden bu kadar önemli, bir şey yapacağım, susacağım ve neden önemli olduğunu aslında araba kendi kendine size anlatacak. Bu güzel egzoz sesinden sonra kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınızdan emin olduktan sonra konumuza dönelim. Neden bu otomobil bu kadar önemli ve hangi özelliklere sahip bakalım. Öncelikle motordan başlayalım. Hem sesini duyduğunuz gibi oldukça güzel bir sesi var ve bu devirde artık böyle otomobiller bulmak biraz zorlaştı. Bildiğiniz gibi emisyon, yakıt tüketimi ve gürültü kanunları yüzünden artık böyle atmosferik, güzel sese sahip, yüksek devir çeviren motorlar pek fazla kalmadı. McLaren yeni otomobillerinde hep zaten turbo kullanıyor. Son otomobiliyle birlikte hibrite geçti. Bütün dünya artık turboya dönüyor. BMW'de yine M4'ler, M5'ler, o eski atmosferikler bitti. Ferrari V8'lerinde turboya geçti. Lambo'da hala atmosferik V10'lar var. Ama onlar da zaman içinde kaybolup gidecek. Belki de bu GT3 son atmosferik Porsche olarak bile kalabilir. O yüzden de bütün bu kısıtlara, bütün bu kurallara rağmen atmosferik olarak çıkan, bu kadar yüksek devir çevirip güzel sesi olan bir otomobilin çıkması bizi heyecanlandırıyor. Teknik özelliklerine geçersek bu motor aslında direkt GT Club'dan, yani yarış otomobilinden alınma, birebir motoru getirip koymuşlar. Fiziksel olarak aynı. Sadece iki farklılığı var. Biri egzoz sistemi. Çünkü yarışlarda düz boru egzozu bağlayıp geçebiliyorsunuz ama yola çıkarken böyle olmuyor. İkincisi de ECU, yani aracın beyni. Motor farklı bir yazılımla geliyor ve doğal olarak farklı şeyleri kontrol etmesi gerekiyor. O yüzden sadece bu iki parça değişik. Motorun en güzel yanlarından biri ITB ile geliyor. Yani Individual Throttle Bodies. Bu nedir derseniz aslında bir tane gaz kelebeği olur çoğu motorda, benzinli motorlarda. Bu gaz kelebeği açıldıkça bütün silindirlere hava gider, siz gaza bastıkça. Ama ITB olduğu zaman bu şu anlama geliyor. Her silindir için bir tane gaz kelebeği var, küçük küçük. Bizde daha çok bunlara ITB yerine borazan ismi veriliyor. Açılarak gittiği için piyasada daha çok öyle biliniyor. Bunun kullanılmasının iki sebebi var. Birincisi gaz tepkimesini daha iyi yapmak. Her silindire yakın bir şekilde gaz kelebeği olduğu için çok daha hızlı bir şekilde gaz tepkimesi alabiliyorsunuz. İkincisi de bu borazan yapısından dolayı tam gaz durumunda motora istediği hava akışını tam olarak sağlayabiliyorsunuz. Bu iki sebepten kullanılıyor. Yarış versiyonundan doğruca bu motora entegre edilmiş.
Ve bir güzel tarafı daha motorun çok güzel ses çıkarmasına neden oluyor. Hatta BMW'nin S65, S85, E92 M3 ve V10'larında kullandığı motorda da yine ITB'leri görebilirsiniz. Honda'nın da bazı modellerinde var. Yani eskiden çoğu marka kullandı ama güncelde çok fazla kullanan kalmadı. 4 litre hacminde atmosferik bir motor dedik. Çok fazla güç üretmiyor. En azından günümüz şartlarındaki diğer süper otomobillerle karşılaştırıldığı zaman 510 beygirlik bir güce sahip. Ama Porsche'nin GT3'leri zaten en güçlü olma hevesiyle üretilmiş otomobiller değil. Turbo serisi daha çok en güçlüler. Turbo ve Turbo S'te Turbo ile birlikte daha fazla beygir alıyor. Atmosferikler için 510 beygir 4 litre hacminde 9000 devir çeviren 470 Nm'de sağlayan bir motor. Ama dediğim gibi hızdan ziyade amaç burada pistte çok daha keyifli bir sürüş sağlamak. Tabii ki pist ve daha hızlı gitmek denilince doğal olarak bir süper otomobilin ikinci ve benim en sevdiğim kısmı olan aerodinamik kısmına geçiyoruz. Aerodinamik parçalar arasında en çok göze çarpan arka kanat. Bu sefer farklı olarak kanat alttan değil üstten bağlanıyor. Aslında bu arka kanat yere basma kuvveti oluşturduğu için kanadın alt yüzeyinde bir suction yani emme bölümü oluşuyor. Oradaki düşük basınçla aşağı doğru çekiliyor kanat ve doğal olarak arabayı da aşağı ittirmiş oluyor. Buradaki havayı bozmamak için de yukarıdan bağlanmış. Bu kanat ve daha aşağısında bulunan motor kaputunun devamı gibi olan spoiler ile ikisi birleştiği zaman aradaki hava akışı da bozulmadığı için bu üstten bağlantıyla çok daha az aerodinamik sürükleme elde etmişler. Yani hem yüksek yere basma hem de daha düşük hava sürtünmesiyle birlikte otomobili daha hızlı bir hale getirmişler. Önceki nesilden standartta %50 daha fazla yere basma kuvveti oluşturuyoruz diyorlar. Ama bu kanadın ikinci bir versiyonu var. Yani piste çıkaracağınız zaman daha dik konuma getirdiğiniz zamansa bir önceki versiyondan 1,5 kat daha fazla yere basma kuvveti oluşturabiliyorsunuz. Yere basma kuvvetini oluşturan bir diğer şey ise aslında arabanın alt yüzeyi ve difüzör kısmı. Burası kanat gibi üstten arabayı bastırmak yerine aşağıdan çekiyor. Yine burada düşük basınç bölgesi oluşturup aşağı zemine doğru arabayı çekiyorsunuz havayı kullanarak. Bu yüzden de arabanın altı neredeyse tamamen düz. Kapatabilecekleri her yeri kapatmışlar.
Arka tarafında ise difüzör var. Oldukça güzel duruyor ve yüksek hızlara çıkıp maksimum hıza yaklaştığınız zaman 60 kilogramlık bir yere basma kuvveti sadece difüzörden geliyor. Arabanın ön tarafında kaputun üstünde iki tane hava çıkışı var. Görsel olarak açıkçası ben çok beğenmedim ama işlevsel olması tabii ki burada daha önemli. Arabanın ön tarafında tamponun arkasında radyatörler olduğu için bu radyatörden gelen havanın o şekilde tahliye edilmesi sağlanıyor. Normalinde o hava oradan çıkamazsa standart otomobillerde bu yaşanır. Ön taraftan tamponlardan hava girer, radyatörü soğutur. Daha sonra bu hava motor kaputunun altına dolduğu için yukarı doğru ittirmeye başlar. Ve arabanın ön tarafında yere basma kuvveti değil de kaldırma kuvveti görürsünüz. Bu yeni otomobillerde bile, çok spor otomobillerde bile böyledir. Yeni çıkan M4'te bile ön tarafta yaklaşık 25-30 kilogramlık bir yukarı kaldırma oluşuyor sırf bu sebepten. Burada da bunu azaltmak için doğal olarak bu çıkışları yapmışlar. Göze ne kadar güzel gözüktüğü tartışılır ancak işlevsel olduğu kesin. Aerodinamik artık bu otomobillerde çok önemli olduğu için hem yere basma kuvveti hem de düşük sürtünme katsayısı elde edilebileceği için doğal olarak çok fazla test ediliyor. Sadece bilgisayarda CFD analizleri yapılmıyor. Aynı zamanda tünele sokulup rüzgar tünelinde bu testleri yapılıyor. Diğer otomobil firmaları yapıyor mu yapmıyor mu emin değilim ama bugüne kadar yapıyoruz diyeni hiç görmemiştim. Sadece Porsche'de bunu gördüm. Rüzgar tünelinde arabayı sadece rüzgara karşı tutmuyorlar. Aynı zamanda sanki bir pistteymiş de sağa yatmış, sola yatmış, nasıl viraja girdiğinizde araba yatar ve aslında yanal rüzgar da yemeye başlarsınız. Karşıdan gelmez sadece hava. Bunun aynısını rüzgar tünelinde farklı farklı koşullarda test ediyorlarmış. İşte aynı yoldaki gibi arabayı yatırıp çevirip farklı yönlerden rüzgar verip bunu deniyorlarmış. Doğal olarak bu aerodinamik parçaların sadece düz giderken değil, her koşulda viraj alırken de işlevsel olup olmadığını anlamanın çok güzel bir yöntemi ve bunu da uyguluyorlarmış. Üçüncü konuysa yine süper otomobil deyince akla gelen direkt konulardan bir tanesi, o da ağırlık. Bayağı hafif bir araç. 1430 kilo civarında otomatik çift kavramalı şanzıman olan PDK ile aldığınızda, yani aslında bugün standart kullandığımız C sınıfı binek bir hatchback otomobille neredeyse aynı. Bunun için de tabii bayağı bir çalışmışlar. Karbon fiber kullanımı bayağı fazla. Ön kaput, arka motor kaputu, arka kanat karbon fiber olarak standart geliyor. İstenirse tavan da karbon fiber olarak alınıyor. Daha da ağırlığı düşürmek için. Camları çok inceltmişler. Ağır bir malzeme tabii ki cam. Sadece camları incelterek arabadan 5 kilogram hafifletmeyi başarmışlar. Arabanın içinde Taban halısını değiştirmişler. Daha ince bir malzeme kullanmışlar. 3-4 kilogram civarı buradan kısmışlar. Egzoz sistemini değiştirmişler. Tamamen paslanmaz çelikten yeni bir egzoz tasarlamışlar. 10 kilogram civarında burada hafifleme sağlamışlar ki bu çok zor bir iş. Çünkü yeni gelen emisyon kuralları ile birlikte zaten susturucular, katalizörler varken bir de partikül filtresi artık benzinli otomobillerde de konuyor. Eskiden sadece dizellerdeydi. Artık oluşan kurumu parçacıkları tutması için benzinlilerde de var. Ve burada da bunu kullanıp daha da hafif bir egzoz yapmışlar. Bu da takdire şayan. Hem de bu filtrelere ve bütün bu kısıtlayıcılara rağmen bu egzoz sesiyle birlikte. Süspansiyonlara önem veriyorlar. İlk defa ön tarafta double wishbone, yani çift salıncak tipi süspansiyon kullanmışlar. Bu Porsche için yeni bir şey olsa da, 911 serisi için yeni bir şey olsa da otomotiv dünyası için çok da yeni bir şey değil. Daha önce McPherson tipi kullanıyorlardı. Bu modelle birlikte ilk defa double wishbone'a geçmişler. Bunun da olayı şu: arabanın kamber, yani lastiklerin üst yüzeyiyle alt tarafının arasındaki açıyı her zaman düzgün bir şekilde tutmaya çalışmışlar. Buna kamber stabilitesi deniyor. Siz viraja girdiğinizde, araba yattığında ya da çok hızlı viraja girdiğinizde, direksiyonu kırdığınızda bu kamber açısı genelde bozulur. O yüzden bu bozulmadan her zaman yol tutsun diye bu yeni nesil süspansiyonu tasarlayıp uygulamışlar. Aynı zamanda 4 lastikten birden direksiyon sistemi bu otomobilde var. Düşük hızda önler ve arkalar ters yöne dönüyor ki kolay manevra yapabilsin. Yüksek hızlardaysa önler ve arkalar aynı yöne dönüyor ki stabilite artsın, araba kopmasın, gitmesin bir anda elinizin altından diye. Bütün bunlarla birlikte tabii ki artık her zaman olduğu gibi önemli olan Nürburgring zamanı da 7 dakikanın altına düşürmüşler. İlk defa bu hızlara gelinmiyor. 7 dakikanın altına düşen başka böyle yol otomobilleri de var. Keyifli bir halde atmosferik bir motorla, çok da güçlü olmayan, çok yüksek hacimli olmayan bir motorla bunu yapmak oldukça güzel bir iş. Bir de şöyle bilgi verelim. 1975'lerde, 70'lerin ortasında Formula 1 araçları Nürburgring'in tam turunu 7 dakikanın altına düşürebiliyordu. Yani aradan geçen biraz süreyle birlikte o zamanların Formula 1 araçları kadar hızlı otomobilleri bugün yola çıkartabiliyoruz. Ki sadece bir otomobil değil, içinde işte kliması, eğlence sistemi, müzik sistemi, bir sürü konforuyla birlikte bunu yapabiliyoruz. Bu da sürecin zaman içinde ne kadar ilerlediğini gösteren şeylerden bir tanesi. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu konu hakkında sormak istediklerinizi veya anlatmamızı istediğiniz diğer konuları da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Bu videomuzu beğendiyseniz yan taraftaki görsellere tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilir, onları da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki kanal logomuza tıklayarak da kanalımıza abone olup diğer bütün videolarımızı kaçırmadan izleyebilirsiniz.